My soul of addiction.
Merhabalar arkadaşlar. on beş dakikalık kısa bir ara sonrasında bu oturumumuzda Fatih Kadir Akın Bey ile beraberiz. Ee, bu oturumda A I Captain Prompt Engineering oturumumuzda doğal dil işleme ve ChatGPT üzerine konuşacağız. Fatih Bey merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ali, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim, sağ olun. Ee, koşturuyoruz.
Sahneyi size bırakıyorum o halde ben.
Efendim?
Sahneyi size bırakıyorum o halde.
Tamam, teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Rica ederim.
Evet arkadaşlar, ee, merhabalar. Bu arada sunumum şu an görünüyor mu? Heh, tamam. Sanırım şu an gözüküyor. Merhaba arkadaşlar hepinize. Bugün size birazcık prompt engineering'den bahsedeceğim. Biraz da aslında ChatGPT'nin nasıl çalıştığı, nasıl çalıştığını bilince çünkü prompt yazması daha kolay hale geliyor. Ee, biraz da ChatGPT'nin geleceğinden bahsetmeye çalışacağım. Ee, umarım vakit, vakit sınırlarım içerisinde hepsini yetiştirebilirim. Ee, öncelikle hı-, hızlıca, e, kendimden bahsedeyim. Çok özür diliyorum. Çok, e, bir, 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 bir dakika, bir saniye bekleteceğim size. Geldim. Ee, robot süpürge çalışmaya başladı arkadaşlar. O yüzden özür diliyorum hepinizden <laughs> bir anda. Ee, saatiymiş, saat bir.
Tamamdır.
Özür dilerim tekrardan. Devam edelim istiyorsanız. Ee, ekran paylaşımım durdu değil mi? Durdu mu?
Ee, Fatih Bey devam ettirdik. Şu an ekran paylaşımınız, sunumunuz görünüyor.
Heh, tamam, tamam, pardon, özür dilerim. Çok kusura bakmayın tekrardan. Heh, tamam, biraz kendimden bahsedeyim hızlıca. Ee, ben Fatih Kadir Akın. Teknasyon'da, e, yazılım, yani geliştirici ilişkileri yöneticisi olarak çalışıyorum. on beş senelik yazılımcıyım. E, GitHub üzerinde F kullanıcı adımla çok fazla, e, açık kaynak yapmaya çalışıyorum uzun yıllardır. Onun haricinde Twitter'da da F K Dev adresimden beni takip edebilirsiniz. E, son zamanlarda yaptığım bir, e, Awesome ChatGPT Prompts repom var ve prompts nokta chat altında burada aslında yapay zeka ile ilgili, e, yapay zekaya kullandırtabileceğimiz promptları topluluk tarafından toplanmış halini orada, e, sunmaya çalışıyorum. Aynı zamanda son zamanlarda yaptığımız bir de ChatGPT'ye giriş eğitimimiz var. Basit, basit A I nokta com diye. E, bu şekilde bir takım girişimler içerisindeyim diyebiliriz. E, peki G P T ne demek? E, muhtemelen hepiniz biliyorsunuz ama ben şöyle bir özet geçeceğim. G P T, Generative Pretra-, Pre-trained Transformer anlamına geliyor. Peki bu teknoloji çok yeni bir teknoloji mi? Aslında generatif yapay zekayı biz daha önce hayatımızda çok gördük. Çok eskiden beri var olan e, bir yapı. E, klavyelerimizde auto-completion tool'larını biliyorsunuz. İşte bir şey yazdığınız zaman sonraki kelimeyi tahmin eden e, araçlar. Aslında yapay zeka, yani G P T hemen hemen bununla aynı şekilde çalışıyor. Dolayısıyla aslında çok uzak bir yapı değil, sadece çok daha akıllı ve veri kümesi çok daha büyük. E, dolayısıyla mesela this is a yazdığımız zaman good diye bir e, öneri sunmuş bize bu ekranda. Dolayısıyla aslında e, bu şekilde çalışıyor. Biraz daha detaya girelim. Bu ChatGPT'nin, daha doğrusu OpenAI'nin dokümantasyonları içerisindeki bir ekran. Siz de girip deneyebilirsiniz buradan. Mesela ben en sevdiğim canlı K dediğim zaman bu K bir token. E, aslında biz burada kelime değil de token diyoruz daha çok. Çünkü bir token bir kelime demek olmayabilir. En sevdiğim canlı K dediğim zaman bana gördüğünüz gibi sağda U token'ını yüzde kırk ihtimalle öneriyor. Muhtemelen kuştur demek isteyecektir. Ku dediğine ya da kurt. Onlardan biri ya kurt ya kuş, yani Türkçe bağlamında. Ya kon, yüzde on beş ihtimalle kon, yüzde beş ihtimalle kategor, yüzde dört ihtimalle de kö demiş. Ama burada biz en yüksek ihtimali olan e, kelimeyi seçeceğini varsayıyoruz ve ku diye tamamlayacağını varsaydık. Ama şöyle bir şey dersem, kulübe aldım çünkü en sevdiğim canlı K dediğim zaman, bakın en sevdiğim canlı K dememe rağmen sonunda bu sefer en, bir sonraki kelimenin, yani bir sonraki token'ın en yüksek ihtimalinin Ö olduğunu söylüyor. Yani köpektir e, diye tahmin ediyoruz. Köyle başlayan başka bir hayvan aklıma gelmedi. Köstebek olabilir ama onu da diyeceğini zannetmiyorum. E, köpektir yüzde yirmi iki ihtimalle ku, kul, ked. En sondaki şık muhtemelen kediyi tamamlama ama tabii yüzde yedi ihtimalle. E, aslında dediğimiz gibi bu e, bu arada alttaki U R L'den de görüyorsanız, eğer okuyabiliyorsanız buradan girip kendiniz denemeler yapabilirsiniz. Bir sonraki token'ı ne tahmin ediyor diye. Bu bizim aslında e, bu ChatGPT'nin çalışma biçimi. ChatGPT çalı-, e, şimdi neden peki köpektir olarak işaretledi? Çünkü bu kontekst içerisinde en mantıklı olan kelime, e, yani kelime grubunda kulübe kelimesi geçiyor. Kulübe kelimesi geçmesinin ne, iş, ne, ne anlama geliyor? Bu kelime grubunun, bu kelime uzayının içerisinde e, kulübeye daha yakın olan kelimeleri, tokenları e, hatırlatacak. Bu kulübe kelimesine daha yakın olan token köpek kelime token'ı diyelim. E, bu da aslında e, bütün o kontekst içerisindeki kelime seçimini etkilemiş oluyor. Yani şöyle bir örnekleyelim. Bu bir model uzayı olsun. Tabii bu iki boyutlu bir model uzayı örneği ama aslında bu daha kompleks ve daha üç boyutlu. Bunu böyle iz düşüm olarak e, düşünebiliriz.
E, mesela canlı kelimesine yani yakın olan, anlamsal olarak yakın olan kelimeler işte neler olabilir? Bazıları, çok fazla kelime var muhtemelen burada ama işte biz örnekleyelim. İşte insan, kedi, köpek, kuş, bunlar hepsi canlı kelimesine yakın olan kelimeler. Ee, bunlara yakın olan kelimelerde neler var? Mesela insana muhtemelen ev yakın bir kelime. Kedi, kedi evi de muhtemelen kediye yakın bir kelime. Köpeğe kulübe yakın, kafese kuş yakın e, ya da kafese yakın olan başka kelimeler de olabilir. Bunlar anlamsal olarak birbirlerine e, yakın olan e, kelimeler. Bu model uzayında bizim yapmamız gereken, prompt engineering ederken yapmamız gereken şey bu kelime uzayını daraltmak. Bunu nasıl yapıyoruz? Kelime seçimlerimizle. Yani e, biz kulübe dediğimiz zaman aslında e, canlı ve e, canlı ve köpek dediğimizde bir de kulübe, yani canlı ve kulübe dediğimizde muhtemelen köpek demek de isteyece, iste, istiyoruzdur. Çünkü bu uzayı daralttığımız noktada nereye gelmiş oluyoruz? Ee, tamamen bu scope'a fokuslanmış oluyoruz. Bu da aslında bizim promptumuzun daha iyi olmasını, sonraki kelimelerin daha doğru şekilde seçilmesini sağlıyor. Ee, çok özür dilerim. Tamam. Peki prompt ne, model ne? Şimdi model dediğimiz aslında çok basit şekilde bu büyük e, kelime bu. Database demek istemiyorum çünkü database değil. E, bir model. Bir e, yani adı model bunun, bir e, veri kümesi diyebiliriz. E, prompt ise bu modeli bizim daralttığımız bir e, aslında şu da fokus, nereye fokus etmek istiyoruz? Yani biz kelime seçimlerimizi nerede fokuslamak istiyoruz? Dolayısıyla bununla alakalı bir e, konu. Promptlar neden önemli? Çünkü promptlar aslında large language modellerin frontend'i. Önümüzde çok büyük bir veri var. Çok büyük bir model var. Yani e, bir trilyon parametresi olan büyük bir geniş dil modeli mevcut. Biz burada, yani şöyle düşünün, içerisinde avukatlıkla da ilgili bilgi var. İçerisinde tıpla ilgili de bilgi var. İçerisinde e, işte havacılıkla da ilgili, ilgili bilgi var. Ama ben sadece e, çok spesifik bir alanda başka bir şey istiyorum. Ve dolayısıyla bunu filtrelemem lazım. Daha doğrusu oradaki o yapay sinir ağlarını kendi ihtiyacım doğrultusunda tetiklemem lazım.
E, bu yüzden promptlar aslında bizim o large language modeli, model, modeli nasıl kullanacağımızla ilgili bir frontend. Aslında frontend ne? Bizim de yani normalde bir web sitesi Google'a girdiğimiz zaman frontend'ini görüyoruz, değil mi? Küçük bir input'umuz var ve input'a yazdığımız şey bize Google'ın arkasındaki o büyük veriyi da toplayıp getiriyor. Bunun gibi promptlar da aslında large language model'ların frontend'i. Bu yüzden de çok önemli hale geliyor. Yani model ile insanın ilişkisini kuran şey prompt. Ee, promptları peki nasıl yazarız? Nasıl promptlardan verimli çıktı alırız? Aslında promptları temelde üç parçaya bölüştür bölüştürdüm ben. Bu benim yaptığım bir şey ve bu şekilde çalışıyor ve bu şekilde kullanıyorum. Promptlarımızı istek, detay ve çıktıya bölüştürüyoruz. İstek aslında bizim prompttan ne istediğimiz. Yani ben yapay zekayı hangi alana daraltacağım? Ne yapmasını istiyorum? Detay o ne, ne yapmasını, nasıl yapmasını istiyorum. Çıktı ise ne görmek istiyorum? Çünkü çıktının nasıl olacağını söylemezseniz yapay zeka e, bize çıktıyı, çıktıyı kendi ayarlarına göre üretecek. Ama siz buradan çıktının nasıl olması gerektiğini ayarlayabiliyorsunuz. Çünkü genellikle biz e, rastgele çıktılar değil, spesifik çıktılar isteriz. Yani bana bunu bu şekilde ver. Bana bunu bir liste olarak göster. Bana bunu bir e, yani çok boş konuşma, az konuş gibi gibi e, çıktılarının nasıl olması gerektiğini söyleriz. Buna bir örnek verelim. Bana bir bana bir şiir yaz dedim. Mesela burada kafiyeli aslında detay konusu. Kırmızı yazılarla olan bir istek. Bana bir şiir yaz. Şimdi normalde gidip bana bir şiir yaz derseniz muhtemelen size konu detay soracaktır. Yazabilir ama istediğiniz gibi olmayabilir. Çünkü model uzayında çok büyük bir geniş bir alana fokusladık. Ama biz biraz daha daraltmak ve daha accurate hale getirmek istiyoruz ya konuyu. Bana kafiyeli bir şiir yaz, konusu kelebekler olsun. Bakın kafiyeli olmasını söyledim ve konusunun kelebekler olmasını söyledim. Şimdi şiir yazacak ama nasıl yazacak? Kaç kıta? Çıktının ne olmasını bekliyoruz. Burada da eğer çıktıyı belirtmezsek bu sefer rastgelelik üzerinden e, istediğimiz sonucu elde edemeyeceğiz. Ya da biz bekle, beklentimiz gibi olmayabilir. İki mısra olsun dedim. Bu şekilde yazdığım zaman, şu an çıktısını çalıştırmadım ama siz ChatGPT'ye girip çalıştırabilirsiniz. Bu şekilde çalıştırdığım zaman iki mısralık ve konusu kelebekler olan ve kafiyeli olan bir şiir yazıyor. Peki ben bunu bu sırada yazmak zorunda mıyım? Değilim. Çünkü buradaki kelimelerin aslında çıktı mı, istek mi, detay mı olduğunu zaten ChatGPT biliyor. Yapay zeka bunların hangi kelime türleri olduğunu farkında.
Şunu da şekilde de söyleyebilirdim. Bana, bana konusu kelebekler olan iki mısralık kafiyeli bir şiir yaz da diyebilirdim. Zaten promptlarımızı uzun yazsak da bunları optimize edebiliyoruz. Bunları optimize etmemizin ne gibi bir önemi var? Bunları optimize etmemiz çok daha hızlı, e, az promptla çok daha hedefli sonuçlar almamızı sağlıyor. Peki ben bunu kısaltabilir miydim? Kısaltabilirdim. ChatGPT dediğim gibi aslında şurada bakmıştık ya. Tokenlar üzerine gidiyor. Tokenları siz doğru şekilde daraltma için kullandığınız, kullandığınız sürece e, ChatGPT sizin ne demek istediğinizi zaten anlıyor. E, çünkü tamamen token üzerinden istatistik uyguluyor. Yani bizim gramer kullanmamıza da gerek yok. Dolayısıyla ben şiir konu kelebek iki mısra dediğim zaman da aynı çıktıyı elde edeceğim. Yani şununla aynı şeyi aslında burada da elde etmiş oluyorum. Hatta bunu daha da ileri götürüp ben kelebek yerine bir emoji de kullanabilirim. Şiir, konu, kelebek iki mısra. Hatta muhtemelen konu demesem bile bunu anlayacağını düşünüyorum. Dolayısıyla e, prompt engineering aslında çok temel şekilde doğru kelimeleri seçerek yapay zekaya ne anlatmak istediğimizi söylemek. Gramer olmasına da gerek olmadan. Gramer tabii ki bazı noktalarda işe yarıyor. Mesela bir yerden bir yere derken işte Ankara'dan İstanbul'a ile e, İstanbul'dan Ankara'ya kelimelerinde Ankara İstanbul derseniz buradaki o den ve e, de eklerinin anlamsal bütünlüğünü karşılayamayacağı için orada bir e, anlamsızlık oluşturabilir. Ama yine de sizin ne demek istediğinizi muhtemelen anlayacaktır. E, dolayısıyla e, bazı bazen gramer tamamen gereksiz olabiliyor e, kullanımında. Dolayısıyla grameri kaldırabilirsiniz ortadan. Prompt çalış yani prompt optimization özellikle e, parasal işler için içine girdiği zaman çok önemli hale geliyorlar. Peki biz prompt engineering çok önemli. Ben promptları zaten konuşarak istediğim çıktıyı elde edebiliyorum. Evet, elde edersiniz zaten. Burada bir chart var, görüyorsunuz. Şu alttaki U R L'den aldım. Alttaki U R L'e girerek e, makaleyi de okuyabilirsiniz. E, bakın burada dikey eksende accuracy, yani e, ne kadar tutarlı olduğunu, yatay eksende ise benim ne kadar hızlı cevaba eriştiğimi gösteriyor. Şimdi zero shot, one shot. Zero shot'ta zaten e, düşük, yani accuracy yok. One shot'ta yani ben direkt istediğime nasıl, ne zaman ulaşıyorum? Çünkü biz insan olarak birisine bir şey sorduğumuz zaman, değil mi? Yani yapay zekanın aslında insan taklit eden bir şey olmasını bekliyoruz ya. Biz yap yani birisine otuz kere anlatıyorsan ve otuz kere sorduğunda cevap alıyorsan yine de dersiniz ki yani otuz kere anlattım, öyle cevap verdi dersiniz ve kızarsınız. Dolayısıyla size çok zeki gelmez karşıdaki. Leb demeden leblebiyi anlamak muhabbeti var ya, bu. E, dolayısıyla bizim burada olabildiğince leb demeden leblebiyi anlamasını sağlayacak şekilde yapay zeka ile konuşabiliyor olmamız aslında bizim prompt engineering'imiz olmuş oluyor. Ben ne kadar hızlı bunu ne kadar Tek seferde, one shot'ta, tek vuruşta manipüle edebilirsem ve cevabımı o kadar iyi alabilirsem ben o kadar verimli kullanmış oluyorum. Zaten chart'ta gördüğünüz gibi ilk aşamada yüzde elli accuracy ile tut şeyken bu konuştukça yukarıya artıyor. Ama siz hiç zaten konuşmaya, yani normal konuşmaya devam ettiğiniz zaman, hiç promptsuz şekilde konuşmaya devam ettiğiniz zaman yine bir noktada aslında aynı seviyeye geliyor. Çünkü siz promptu bir önceki konuşmalarınızdan kelime, sürekli onu kelime sağlayarak, ne istediğini sağlayarak, nasıl istediğinizi sağlayarak aslında o ilk promptu oluşturmuş da oluyorsunuz. Ee, bu nedenle e, prompt önemli ama promptsuz konuşma yaparak da e, sonucu elde edebilirsiniz. Sadece biraz daha uzun sürer ve modelin biraz daha iyi olması lazım. Model iyi olmadıkça da e, olmadığı sürece yine e, zorlanacaksınızdır. Şimdi mesela bir örnek vereceğim. Bu örneği bilerek seçtim çünkü normalde internet üzerinde olmayan bir e, yap, bir şey. Yani bir translation değil. Aslında translation gibi ama e, diyor, dedim ki Osmanlı zamanındaki İstanbul Türkçesine çevir yazdığım şeyleri. E, saltanat dili kullan. Biraz daha böyle ağdalı bir dil kullanmasını istedim. E, anakronistik yani zamana uymayan kelimeleri o zamana çevir. Latin alfabesi kullan. Eğer Latin alfabesi kullan demeseydim Osmanlıca alfabeyle cevap verecekti mesela. E, dolayısıyla biz bunu istemiyoruz. Türkçe, yani Latin alfabesi konuşmasını istiyoruz. E, böyle bir prompt yazdığımızı varsayalım. Şimdi yukarıdaki promptta bir hemen altına cevap veriyorum. Dedim ki yarınki toplantımız öncesinde bir catch up yapsak fena olmazdı. Resolve etmemiz gereken bazı issue'lar var. Bilerek biraz plaza İngilizcesi kullandım ki bakalım nasıl cevap verecek diye. Şimdi tabii bütün kelime seçimlerinin nasıl olduğunu işlemeyeceğim burada. Vaktimiz de çok yok. Ama şöyle. Şimdi bir tane model uzayımız var. Model uzayımızı şöyle modelleyelim, yani kafamızda somutlaştıralım. Toplantı diye bir kelime var. Bunun yakınlarında bir yerde İngilizce diye bir kelime olabilir. Bunu tabii ki bir iki boyutlu kelime gibi, iki boyutlu bir uzay gibi düşünmeyin. Üç boyutlu, hatta en boyutlu bir uzay bu. İngilizce diye bir kelime var. Ve o toplantı kelimesiyle İngilizce kelimesinin çok yakınlarında meeting diye bir kelime var. Çünkü bunun İngilizcesi bu. E, toplantı, bir de saltanat diye bir kelime var. Şimdi saltanatla toplantı kelimesini yakınlaştırdığım zaman da ona yakın olan kelime meclis olmuş oluyor. Çünkü saltanatta meclis kelimesi, yani meclis kelimesi Arapça toplantı demek, toplanım demek. Ee, bu kelime var. Şimdi saltanat kelimesinin, dediğim gibi toplantı kelimesinin, yani biz İngilizce çeviri yapmak isteseydik diğer bir önceki, yani sağda silik olan e, kısma bakacaktık. Ama biz saltanat ve toplantı kelimesini aslında bir önceki şurada gördüğünüz gibi şurada aslında yukarıda ne demiştik? Saltanat diye bir kelime geçiyor. Altta da yarınki toplantımız geçiyor. Ve toplantı ve saltanat kelimesine yakın olan meclis kelimesi var.
Dolayısıyla eğer biz İngilizce çeviri yap deseydik, me- meclis e, İngilizce çeviri yap deseydik toplantı yerine meeting kullanacaktı. Ama biz saltanat dedik. Dolayısıyla ikinci kelime seçiminde yarınki meclisimizden diye devam etti ve yarınki meclisimizden evvel, mesela öncesindeydi evvel olarak çevirdi. Yarınki meclisimizden evvel bir araya gelip meselelerimizi çözmeden önce bir gözden geçirsek aşikar ki muvaffak oluruz. Halletmek mecburiyetinde olduğumuz bazı hususiyetlerimiz mevcut diye mesela bir çeviri uyguladım. Yani normalde internette bulamadığımız bir çeviri, çeviri türü. Peki arkadaşlar, ChatGPT'yi övdük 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 övdük. ChatGPT çok mu iyi? Harika mı? Değil. Maalesef değil. Ee, bunun sebebi de aslında ChatGPT'nin internet bağlantısı olmaması. Ve internet bağlantısı olmaması neticesinde, yani bu bir kapalı model, bir dosya, öyle düşünün. Ee, bunun olmaması dolayısıyla ChatGPT bir konuda az train edilmişse ChatGPT'nin doğruluk üretmek gibi bir mekanizması yok. ChatGPT ürettiği şeyin doğruluğunu sorgulamayacaktır. Bu da aslında biz bir tehlike. Neden? Ee, bir konuda az bilgisi varsa, hiç bilgisi yoksa <clears throat> zaten o e, sinir ağı yok. Yani olmadığı için de diyor ki ben bunu bilmiyorum diyor, cevap veremiyor. Ama birazcık eğitilmişse ve gömleğin düğmesi bir yerde yanlış bağlanıyorsa, yani o kelimelerden bir tanesini yanlış seçiyorsa bir sonraki kelimelerin tamamı hatalı gitmeye başlıyor. Çünkü artık o kendi seçtiği kelimeyi doğru kabul ediyor. Kendi ürettiği bilgiyi doğru kabul ediyor her zaman. E, bu da neye sebep oluyor? Halüsinasyonlara sebep oluyor. Kendi de, yani OpenAI'nin kullandığı bir terim olduğu için ben de kullanıyorum. Halüsinasyon görüyor. Halüsinasyonları bir örnek verelim. Barış Manço'nun Gül Pembe şarkısının sözlerini yaz diyoruz mesela. Şimdi Barış Manço'nun tanıyor. Muhtemelen Gül Pembe ile ilgili bir şarkı olduğunu da biliyordur ama sözleri içerisinde eğer bilgi olarak verilmemişse, yeterince şekilde eğitilmemişse bu bize Gül Pembe adında yeni bir şarkı üretecek. Çünkü Generative A I bu şekilde çalışıyor. Doğrulukla ilgili bir concern'ü yok. Generative A I'nin çalışma biçimi bu. Barış Manço'nun Gül Pembe şarkısının sözleri aşağıdaki gibidir diye bize yeni bir şarkı üretti. Halbuki Gül Pembe şarkısı böyle değil. Bunun sebebi modelin internetin bağlantısının olmaması. User ChatGPT'ye soruyor. ChatGPT aslında model, yani ChatGPT arayüz modele e, modele bağlanıyor ama modelin arasında internet bağlantısı yok. Model bize sadece generatif uygulama yapıyor. Ama biz bunu nasıl çözüyoruz? Mesela örnek verelim. Şu an dolar kaç para gibi bir soru sorduğumda benim iki bin yirmi birden sonra database'im yok. Ben bu yüzden dolar kurunu bilmiyorum dedi. Ama pluginler şu anda herkes açık değil ama pluginler muhtemelen önümüzdeki dönemlerde A I tarafında çok güçlü hale gelecek ve e, çok adını duyacağız. Çünkü pluginler aslında modellerin bu internet bağlantısı problemini çözüyorlar. Nasıl çözüyorlar peki? Şu anda OpenAI'nin sayfasındaki e, model seçimi bu şekilde. Biz bir geliyoruz, bir e, model seçiyoruz buradan.
Ee, mesela şey plugin seçiyoruz buradan. Yukarıda plugin modellerini kullan diyor. Aslında G P T üç nokta beş bu. Ee, sağ tarafta Shop, FiscalNote, Wolfram, Zapier, Expedia gibi bir sürü plugin var. Pluginler çok basit şekilde şöyle çalışıyorlar. Önce install ederken bir prompt alıyor modelden, seni hangi durumlarda kullanacağımı bileyim diye. Sonra onu kendisi karar veriyor. Şu noktada bunu sormam gerekiyor. Bu biliyor bu konuyu deyip bir istek oluşturuyor. Ve isteği bir sunucuya atıyor. O sunucu oluşturduğu cevabı, yani bir prompt oluşturuyor ve o promptu içeride kullanıyor. Ne gibi? Mesela şu an dolar kaç para dediğim zaman Wolfram plugin'in içerisinde bir database, yani bir e, bir real time data var. Wolfram'a sorduğu zaman şu anda Amerikan doları yaklaşık olarak on dokuz kırk beş Türk lirası vesaire diye dönüyor. Ve o zaman bu ekran görüntüsü yirmi sekiz Nisan'da almışım bu ekran görüntüsünü. Dolayısıyla o zamanın tarihinde on dokuz kırk beş liraymış ve döviz kurlarının o, o anki ihtiyacı bildiği için Wolfram'ı çağırdı. Ee, peki bunu nasıl yaptı? Aslında çok basit şekilde ben şu an dolar kaç para dediğim zaman Wolfram'a bunu bir isteğe çevirdi. U S D to T R Y Exchange Rate diye ve onun çıktısını da e, bize şu alttaki kısmı prompt olarak içeriye gömdü. Artık o model anlık olarak eğitilmiş oldu ve ona göre bir cevap hazırladı. Bunu tabii farklı yöntem şeylerde de kullanabiliyoruz. Ürün adı, fiyatı, çorap elli T L, ayakkabı bin yüz T L, pantolon beş yüz T L. Bana bu ürünlerin grafiğini çiz dediğim zaman gidip Wolfram'dan bir chart çizmesini isteyebiliyor ve Wolfram bir image generate ediyor. Ve ima-, oluşturduğu image generation'ı da bize gönderiyor ve biz bu şekilde, e, bir, e, data görmüş oluyoruz. Arkadaşlar, gelecek A I kesin. E, hatta en son çarşamba günü, e, Google I O'da da gördük geleceğin A I olduğunu. E, şu anda bütün firmalar, e, yana yakıla A I tarafına yöneliyorlar. Çünkü, e, çok önemli. Çünkü hayatımızı direkt etkileyecek bir konu. E, bu yüzden, e, bunları yani nasıl en azından yapay zeka ile nasıl konuşmamız gerektiği kısmını iyi öğrenmemiz gerekiyor. Yapay zekayı hani bil, yani bilmesek bile nasıl çalıştığını çok önemli değil. Nasıl çalıştığı benim için çok önemli değil mesela ama yapay zekayı nasıl konuşup ondan nasıl cevap alabileceğimizi, onu nasıl kendi hayatımızı verimli hale getireceğini bilmemiz gerekiyor diye düşünüyorum ve teşekkür ediyorum. Umarım vaktimi doğru şekilde kullanabilmişimdir dedim.
Fatih Bey, çok teşekkür ederiz Paylaşımınız için. Gelen yorumlardan G P T adam gibi bir benzetme çıktı. Onu da sizinle ben, e, paylaşmak istedik. Dilerseniz gelen sorulardan birini cevaplayarak oturumu sonlandırabiliriz.
Tabii bir tane cevaplayalım. Bir en iddialı olanı çünkü vakit dar.
E, merhaba, sizi severek takip ediyorum. ChatGPT çok başarılı bir şekilde analiz ettiğinizi düşünüyorum. Burada bir yapay zeka algoritmasını anlamak söz konusu. Bu konuda kendimizi geliştirmemiz için ne önerirsiniz? Teknik dokümanlarda yapay zeka yoğun odaklanmadığım için zorlanıyorum. Daha soft kaynaklarda bulamıyorum. Kaynak önerileriniz olur mu yapay zeka giriş ve orta seviye için?
Evet, aslında şeyin e, James Ay'ın yeni bir kitabı çıktı. Liseler için yapay zeka diye. E, gerçekten çok giriş seviyesi, yani liseler için olduğu için gerçekten ben aldım. E, birazcık tabii liseler için olduğu için birazcık fazla böyle hani öğrenci etkinliği kısımları var ama sözel kısımlarını okuduğunuz zaman gerçekten bir şeyler nasıl çalışıyor çok güzel anlıyorsunuz. E, onları incelemenizi tavsiye ederim. Bir de OpenAI'nin kendi dokümanları gerçekten çok iyi. Çok basit anlatıyor böyle. E, gerçekten hiç teknik olaylardan anlamayan birini anlatıyormuş gibi yazmışlar. OpenAI'nin dokümanları çok iyi. Ee, bunun dışında aslında geri kalan kaynaklar bana da çok fazla teknik geliyor. Ben ne kadar teknik olsam da neticede uzmanlık alanım yapay zeka alanı olmadığı için e, fazla teknik kalıyor. Ama tabii ben o kadar tekniğine de girmek istemiyorum. Biraz nasıl çalışıyor bileyim ve bunu e, daha iyi kullanmak için nasıl kullanabilirim bu çalışma biçimini bilmeyi, onu e, öğrenmeye çalışıyorum. Dolayısıyla bu kaynak, bu iki kaynağı edinebilirsiniz. Şu anda o James Ay'ın kitabının ismi aklıma gelmiyor ama James Ay ve bir iki yazarı daha var. E, o kitabı çok öneriyorum. Gerçekten çok güzel bir içerik. Yeni çıktı zaten. E, dediğim gibi bir de OpenAI'nin dokümanları çok faydalı. Şu an için bildiğim, e, aklıma gelen kaynaklar bunlar.
Çok teşekkür ederiz Fatih Bey. O halde bu oturumumuzun sonuna geldik.
Ben teşekkür ederim davetiniz için. Çok teşekkürler.
Sağ olun. Hoşça kalın.
Sağ olun, iyi günler.
Now, 'cause I'm falling apart. Tension between us just like picket fences. You got issues that I won't mention for now, 'cause we're falling apart. Passionate from miles away, passive with the things you say. Passing up a mile away, I can blame you, no, no. Passionate from miles away, passive with the things you say. Passing up a mile away, I can blame you, no, no. Listen, harder building trust from a distance. I think we should.